Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber e, Michelin dijital göstergeli hava pompasını inceleyeceğiz. E, bu pompayı internet sitelerinde, işte zincir marketlerde falan bulabilirsiniz. E, ben zincir market olan A yüz bir'den aldım bunu. E, yaklaşık beş ay oluyor alalı ve yüz seksen ya da iki yüz lira civarı bir fiyatı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda e, dört yüz lira civarlarında bir fiyata sahip. Ürün e, bu şekilde geliyor. Hiçbir dışında ambalajı falan yoktu yani. Ciltlemesi falan yoktu. Bu şekilde geliyor. Burayı açıyorsunuz. Direkt açılıyor yani. Ee, bu şekilde ürün de böyle göründüğü gibi gayet güzel. Şekli falan gayet güzel. Kutusu ufak. Hani yer tutmuyor. Bu açıdan güzel. İsterseniz kutuyu açalım. Bakalım neler çıkıyor içinden. <clears throat> İçinden şöyle bir paket çıkıyor. Burada farklı uçları var. Ee, bir adet e, cihaz, pompa. Bir tane de güç kablosu çıkıyor. Şöyle kenara alalım kutuyu. İsterseniz öncelikle e, bu pakette neler var onlardan bahsedeyim. E, bir tane yedek sigortası çıkıyor. Bir tane işte e, lastik bot, e, yatak falan şişirmek için bir aparat çıkıyor. Bir tane şu gördüğünüz e, kalın ucu, şunu. Bunu e, Presta dediğimiz ince bisiklet sipopları var. Onlara çevirmek için kullanılan bir uç. Şu dönüşüm ucu. Bu da bildiğiniz üzere e, top şişirme aparatı. E, dediğimiz bu yedek sigortayı şuraya takıyorsunuz. Şu burayı açıyorsunuz. Daha sonrasında bunu çıkardıktan sonra içinde bir sigorta oluyor. Şöyle ince bu şekilde. Bunu buraya yerleştirdiğiniz zaman sigortanız yenilenmiş oluyor. E, bu kablo yaklaşık üç metre, iki nokta sekiz metre olarak geçiyor. Şöyle bir soketi var. Bu pompanın e, sağ kısmında takılmak için yeri var. Buraya takıyorsunuz. E, bu gördüğünüz çakmaklık yeri gayet kaliteli. Bundan önce e, bir tane araç süpürgesi incelemiştik. Pirana marka. O bayağı dandikti. E, bu soket kısmı. Yani çakmaklığa taktım, geri çıkartırken yarısı çakmaklığın içinde kalmıştı mesela. Onun linkini de koyarım, izlersiniz. Bu bu şekilde. Bunu kenara koyalım. Yani aracın hemen hemen her yerine yetişiyor. Bütün lastiklerine yetişebiliyor. Ama yani e, dört kapılı bir sedan araç için konuşuyorum. Tabii daha büyük bir araç olursa belki yetişmeyebilir. E, bu pompamız. Şöyle üstünde bir jelatini var. Çıkartalım.
Ee, üzerinde Michelin yazıyor ve Michelin lastik adamı var. Şöyle kısa bir e, hava hortumu var. Yani bu gerçekten çok kısa. Bunun en azından iki katı kadar olması gerekiyordu. Çünkü e, burayı sibaba takıyorsunuz. E, lastik yanağı şu kadar falan. Bu bildiğiniz havada asılı kalıyor. Bu hoş değil yani, güzel olmuyor. Bir de şu uç kısmı e, böyle dönüyor. Bu takarken kolaylık sağlıyor ama yine de e, zorlanıyorsunuz aslında. Ve bu uç e, bu şekilde değil de sıkıştırmalı modeller var biliyorsunuzdur. Öyle olsaydı daha rahat kullanabilirdik aslında. Yani bu birazcık daha zor oluyor ve e, hani sibop kapı şeyinde dişlerinde böyle bozukluklar veya bir e, kir falan olursa tam olarak içine girmiyor ve hava kaçırıyor. E, o zaman da şişirmiyor. Böyle bir sıkıntısı var. Daha sonrasında dediğim gibi ürünün sağ tarafında bir tane e, güç soketi var. Buraya takıyorsunuz. Alt kısmı böyle pompanın. Şurada motoru görünüyor zaten ufacık. Şöyle koyduğunuz zaman gayet güzel duruyor aslında. Bu şekilde. Şöyle. Ee, ön yüzüne bakacak olursak dediğim gibi burada bir Michelin yazıyor. Ondan sonra yanında bir lastik adam var. Bunlar güzel. Ee, sağ tarafta bir tane beş voltluk U S B çıkışı var şöyle. Bu da güzel. Yani kullanırsınız kullanmazsınız bilmiyorum. Ee, sol tarafta sarı düğme güç butonu. Altında bir dijital gösterge var. Ee, bu dijital gösterge e, üç farklı tipte bize veri sunabiliyor. P S I, bar ve K P I cinsinden. Bunları bu sağda gördüğünüz sarı tuşa basarak değiştirebiliyorsunuz. Söylemeyi unuttum, bu e, hortumun uzunluğu on altı santim. Ama yaklaşık bir yirmi beş santim falan olması gerekiyor en azından. Çünkü ufak kalıyor yani gerçekten. E, bu ürünü ben dediğim gibi marketten aldım ama hani internet yorumlarına da baktım alırken biraz sesli çalıştığını söylüyorlar. Mesela burada doksan desibel yazıyor. Hani gerçekten e, biraz rahatsız ediyor aslında. Ama hani yolda kaldınız, e, lastiğinizi şişirmeniz gerekiyor. Açıkçası çok da önemli değil yani. O sesi kimse umursamaz. E, şimdi ben size bir e, top şişireceğim. Bir de aracın lastiğini indirip tekrar şişireceğim. E, isterseniz o aşamalara geçelim. Siz de görün hani ne kadar sürede şişiriyor. Mesela şişirdikten sonra e, yani atıyorum otuz iki P S I basacaksınız. otuz üç ya da otuz iki buçuk falan basmanız daha iyi olur. Çünkü bu çevirmeli olduğu için çıkartana kadar biraz hava kaçırıyor lastik. O yüzden birazcık daha fazla basmak gerekiyor. İsterseniz ikinci aşamaya aracın başına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, topa aparatı taktık ve şişiriyoruz. Bu topu tam, tam indirmedim ben. Hani tam sönük bir top değildi. E, havası inmişti, onu şişireceğiz. Bak, içerisinde şu anda üç buçuk P S I basınç var. dört oldu. dört buçuk. beş. Bu kadar yeter. altı buçuk P S I basınç gayet iyi bir top için. Ee, şu şekilde takıyoruz mesela. Şöyle de çıkartabiliyorsunuz. Bir tek elle zor olacak ama deneyelim bakalım çıkartabileceğiz mi? Yok. Yani tek elle şu an bunu çıkartamam.
Arkadaşlar, e, Sibob'u kapağını çıkardık ve pompayı taktık şu anda. E, şu anda otuz bir buçuk gösteriyor. Ben şimdi bunu e, düşüreceğim e, havasını. Daha sonra bakalım kaç saniyede ne kadar şişirebilecek. Mesela bu şekilde e, bir yükseklikte normal durabiliyor ama e, şurada dursaydı teker e, zorlanacaktık. Şu an yavaş yavaş düşüyor. Siz de görün. yirmi yedi oldu. Mesela yirmiye kadar düşüreceğim ben. yirmi altı. Yavaş yavaş iniyor. yirmi beş oldu. yirmi üç. Şu an yirmi oldu. Ben yavaş yavaş sıkacağım şimdi. yirmi piyasaya düştü. Tam da düşmemiş. Biraz daha düştü. Şu anda yirmi iki gösteriyor. Çalıştırıyorum. Bakalım ne kadar sürede e, dolduracak. otuz iki yapmaya çalışacağız.
yirmi beş oldu şu anda. yirmi sekiz oldu. otuz oldu. otuz bir. Evet, şu anda e, düşürdüğümüz basınç değerine ulaştı. otuz iki buçuk yeterli şu anda. Daha biraz daha basalım.
Bu şekilde yapabilirsiniz.
E, kablo da arka lastikten işte çakmaklığa kadar gidebiliyor. Gayet yeterli bir e, mesafe.
E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Ha, size şunu da göstereyim
kapatmadan önce. Ee, az önce söylemiş olduğum bu mesela P S I yazıyor ya burada. Şöyle göstereyim. Şurada P S I yazıyor. Daha uzaktan yapalım. Net demedi kamera. Neyse, P S I yazıyor burada. Değiştiriyoruz. Bar oldu. Bar yazıyor şu anda. Ee, şu anda da K P A yazıyor. En üstte tekrar P S I'ye dönebiliyoruz bu şekilde. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Herkese iyi günler.